Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yeni bölümde arkadaşlar Kıvılcım ve Ömer arasında yaşanacaklar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Ömer'in muhteşem değişimi adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Ömer adeta arkadaşlar içki içen ve gece kulüplerinden çıkmayan bir adam haline dönüşecek. Tabii ki de bunu Kıvılcım'ın yokluğunda yapıyor. Çünkü arkadaşlar aslında Ömer bunu hak etti. Kıvılcım da aynı şekilde arkadaşlar. Kıvılcım da Ömer'e zıt bir şekilde giderek Ertuğrul'la çıkmaya başladı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kıvılcım ve Ertuğrul birleşmesi yaşanacak mı? Tabii ki de arkadaşlar bizler böyle bir şeyin olsun istiyoruz. Kimler Kıvılcım ve Ömer barışsın, tekrardan evlensin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ömer'in yeni sevgilisi adeta diziye heyecan katacak diyebiliriz. Tabii ki de konuk oyuncu olarak gelen Görkem ismindeki bu oyuncumuz arkadaşlar Görkem karakterini kullanacak. Önümüzdeki bölümlerde konuk oyuncu olarak geldiği için arkadaşlar ömrü fazla uzun olmayacak ama yedi bölüm kadar kalması bekleniyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.